Tesla Model Y, sade ama güçlü tasarımıyla verimliliği teknolojiyle buluşturuyor. Elektrikli S U V dünyasında Tesla'nın özgün çizgilerini taşıyan Model Y, geniş iç hacmi, uzun menzili ve gelişmiş akıllı sürüş teknolojileriyle hem şehir içi hem de uzun yol sürüşlerinde benzersiz bir deneyim sunuyor. Tesla'nın yalın tasarım felsefesi ve yazılım odaklı altyapısı sayesinde Model Y, elektrikli mobilitenin en modern ve yenilikçi temsilcilerinden biri olarak öne çıkıyor. Tesla Model Y, dört bin yedi yüz elli bir milimetrelik uzunluğa ve bin dokuz yüz yirmi bir milimetrelik genişliğiyle segmentinde kaslı ve akıcı bir S U V profili sunuyor. Beyaz rengi, siyah iç döşemesi, sade ama etkileyici hatlarıyla markanın karakteristik minimalizm anlayışını yansıtıyor. on dokuz inç jantlar, elektrikli ve ısıtmalı yan aynalar ve panoramik cam tavan gibi detaylar Model Y'nin şıklığını tamamlıyor. Aerodinamik tasarım, menzil ve sürüş verimliliğine doğrudan katkı sağlıyor. altmış iki buçuk kilowatt saat batarya kapasitesine sahip Tesla Model Y, W L T P standartlarına göre beş yüz kilometreye varan menzil sunuyor. Bu değer günlük kullanımının çok ötesinde bir özgürlük vaat ediyor. A C şarjda on bir kilowatt güçle yüzde yirmiden yüzde seksene şarj süresi dört saatken Tesla Supercharge ağının da desteklediği yüz seksen kilowatt D C şarj ile aynı oran sadece yirmi dakikada tamamlanabiliyor. Arka tekerleklerden itişli yapısıyla Model Y iki yüz on sekiz beygir güç üretiyor ve sıfırdan yüz kilometre saat hıza sadece yedi saniyede çıkabiliyor. Rejeneratif frenleme sistemi hem sürüş esnasında enerji tasarrufu sağlıyor hem de pürüzsüz bir yavaşlama deneyimi sunuyor. Isı pompası ise özellikle soğuk hava koşullarında kabin sıcaklığını verimli şekilde koruyor. Tesla Model Y, S U V sınıfındaki en geniş bagaj alanlarından birine sahip. Arka bölümde sekiz yüz yirmi iki litre olan standart bagaj hacmi, arka koltuklar yatırıldığında iki bin yüz otuz sekiz litreye kadar genişliyor. Ayrıca yüz on altı litrelik ön bagaj bölmesi kaput altında ekstra depolama alanı sunuyor. Bu sayede hem günlük kullanımda küçük eşyalar için pratik çözümler sunuluyor hem de büyük hacimli yüklemelerden maksimum verim elde ediliyor. Model Y'nin iç mekanı Tesla'nın minimalist tasarım anlayışını sonuna kadar yansıtıyor. Devasa dokunmatik ekran üzerinde tüm kontroller sağlanırken sade ama şık malzeme kullanımı ve geniş yaşam alanı sürüş konforunu arttırıyor. Isıtmalı ön ve arka koltuklar, direksiyon ısıtma, kablosuz yazılım güncellemeleri ve Tesla mobil uygulamasıyla araçla bağlantı sürekli canlı tutuluyor. Tesla Model Y, gelişmiş otonom sürüş özellikleriyle donatılmış. Adaptif hız sabitleyici, geri görüş kamerası, mobil uygulama üzerinden kontrol gibi işlevsel detaylar sürüşü daha güvenli ve konforlu hale getiriyor. Tesla'nın otopilot sistemi ise sürüş asistanı seviyesinde rakipsiz bir deneyim sunuyor. Tesla Model Y, uzun menzil, hızlı şarj kapasitesi ve geniş iç hacmiyle elektrikli S U V dünyasında güçlü bir alternatif. Teknolojiyi yalınlıkla buluşturan tasarımı, yazılım güncellemeleriyle sürekli gelişen altyapısı ve Tesla ekosistemiyle Model Y, modern mobiliteyi geleceğe taşıyan en akıllı tercihlerden biri olarak karşımıza çıkıyor.